Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Her gün böyle atmayı deneyeceğim. Seri haline getirdik artık yani. Part 4, part 5, part 6 böyle. Sürekli her gün atacağım böyle de birazcık pingim var ya. Arada böyle bir çıkıp iniyor. Arkadaşlar size şu drag click var ya. Onu nasıl yaptığımı göstereceğim. Şu an ses geliyorsa çok iyi bakın. Şöyle bir ses çıkacak. Sol üstten de CPS'mi görebilirsiniz. Bir de sağ CPS yapayım bakın. Gördüğünüz gibi. Size bunu öğreteceğim. Büyük ihtimalle bu videodan sonra atarım. Onu shorts atacağım direkt. Göstermek için. Shorts'tan çekeceğim böyle nasıl yapıldığını. Atacağım da bu adam niye öyle geliyor? Ben hemen yükseleyim şöyle. Ananı Allah. <laughs> Düştük ya. Neyse. Birazcık zor yapması. O büyük ihtimalle benim yatağımı kıracak. Ha, kırmadı. Ay gelememiş zaten. Şimdi geldi ama. Hop. Ne yapıyorsun oğlum, o ne ya? Ha, ya bekleyeceğim, gelmesini bekleyeceğim. Gelmesini bekleyeceğim valla, gitmeyeceğim. Hop. Oo. O ne ya? Sadece blok koyarak şey yapacağım zaten. Bir dakika. Şunu bir keseyim ben ilk önce. Ya kardeşim. Niye öyle yaptın ki? Neyse ben 16 blokla seni kırarım. Hop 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 hop. 16 blokla da kırarım ben seni. Ya. Tamam, kırmızı onları kırsın be. Oh tamam, sıkıştı arada. Ben kırarım hatta kırmızı kırmazsa. Tamam, kırmızı kırdı. Ben kaçayım şöyle. Bekle ben kendi base'ime gideyim de. Hop hop. Ya da dur ya, kendime bir tane çekeyim. Hey, gelmiş o. What? Hayır ya. Kötü oldu. Hop. Ya. Neyse.
O yeşile çok sinir oldum ben. Galiba yeşildi. Şerefsiz ya. Sadece blok koyarak beni aldı. Yatağımı falan kırdı. Ve ben orada düşmeseydim daha iyi olacaktı. Neyse. Bakın arkadaşlar, ses geliyordur size. Bir de sağ tık sesi, bakın bu da. Güzel bence, öğreteceğim size de. Hop, bunu aldık. Koş koş koş. O da bize geliyor. Abi ben düşeceğim gibi ama. Dur. Tamam, böyle yaptım ya yine de. Bakayım ona. Tamam. O da orada. Hop hop hop. Tamam, ben de yemeğimi yiyeyim. Yemeğimi yiyeyim. Ay ne yaptım ben ya? Taş kılıcı var bir de onun, değil mi? Hoppa. Abi bir canı var, nasıl ya? Bir can ya. Çıldıracağım yemin ederim. Neyse. Çık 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 çık. Hop öldü. Hop hop. Hemen gidip kırayım şöyle. Abi. Öldürdüm. Kırdım. Tamam. Oha. Ay ben alamam ki bunu. Kaç. Buraya çekip düşürmeye çalışacağım. Ya. Şunu al. Şöyle. Bunu al, bunu al. Gelmeden yetişmem lazım. Geldi ya. Ya. Bir şey deneyeceğim. Ya. Ya abi çıldıracağım ya. Yanlış açtım.
Hop. Tamam, başladım maçta. Hemen onlara gidelim. Kırmaya deneyeyim. Hop. Hop. O nasıl gelmektir? Tamam. What? Tamam, aldım. Elmam da var. Tamam, hemen ye bunu. Yatağını kapatacak ya. Bak gidecek şimdi. Gitmedi. Taş kılıcı var. Tamam. Kaç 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 kaç. Tamam. Ben bir elma alayım. What? Bu ne yapıyor burada? <laughs> Ne? Bu ne yapıyor oğlum burada? Oha, makrosu var bir de. Kaç kaç kaç. O ne yapıyor orada onu anlamadım da. Hop ya. Yatağımı da kırdı. Kırmızı yüzünden yatak kırıldı. Hop. Hop. Abi bu beni yer ya. Var beni yemez. Direkt gelecek bana. AFK galiba. Yok değil. Oh. Kıracak o beni ya. Yatağı kıracak.
Hop. Abi neden çekemiyorum ya? Ya! Abi çıldıracağım ya. Ya kırdım. Yaptığı şeye bak yani. Neyse. Neyse hemen. Hop, şunu al, bunu al, bunu al. Hemen gidelim. Dur. Abi. Abi ne oluyor? Ya. Oha o ne oğlum? Oradan atlayınca zaten öleceksin ki. Ya. Makroya bak. Buna koyacağım ya. Makro üstüne makro geliyor. Baksana şu makroya. Bunun canı niye gitmiyor ya? Adamın öyle bir makro var ki yani. Çıldırırsın. Ha, şimdi o öyle yukarıya doğru blok çekti. Şimdi gelemeyecek 2 saat. Ha, oyundan çıkmış zaten. Makro ile beni alamadı. Oyundan çıktı. Bizim de yatak çok iyi. Çok güzel. Baya baya güzel. Ya abi çıldıracağım. Çok kötü oynuyorum. Size bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.